Çok zayıflamışsın be yavrum. Ama kendi ellerimle besleyeceğim seni. Yine eskisi gibi olacaksın bak gör.
Çok mu sevdin onu? Benden çok sevdin değil mi?
Yok kızım. Vallahi öyle değil.
Öyle anne. Sen benim fotoğraflarımı yırtıp attın. Benim öyle bir kızım yok dedin. Kaç kere beddua ettin, kaç kere onun yüzünden tokat yedim ben. Sen benim bir kere suratıma bile bakmadın anne. Sen bana inanmadın anne. Yaptım evet. Allah benim cezamı versin, hepsini yaptım. Ama çok pişmanım Eylül. Vallahi çok pişmanım. Vicdan azabından geceleri uyku uyuyamıyorum. Ne olur affet beni. Sen beni affetmezsen içim cayır cayır yanacak biliyorum. Affet beni ne olur. Ben seni affedeyim de bu olanları nasıl unutacağım anne?
Anne siz bağırıyor musunuz? Kavga mı ediyorsunuz yoksa?
Yok annem. Konuşuyoruz kızımla. Biz böyle arada konuşacağız ablanla. Ablan kızacak bana. Haklı da. Kızacak tabii. Böyle arada güleceğiz, arada üzüleceğiz. Böyle böyle aşacağız bu günleri. Bütün kötü günleri unutacağız artık. Değil mi annem?
Eylül. Sana krep yaptım. Bu bavul ne?
Anne ben gidiyorum.
Gidiyor musun? Neden kızım? Neden yavrum?
Anne ben burada kalamam artık. Hep senin bana inanıp eve alacağın günün hayalini kurdum. Ama hiç hayal ettiğim gibi değilmiş. Anne bu ev Kemal'le dolu.
Taşınırız anne. Taşınırız. Ondan kalan her şeyi de yakarız. Onu sana hatırlatacak hiçbir şey bırakmayız.
Sen varsın anne. Sen de Kemal'le dolusun. Anne ben seni affedemiyorum. Sana baktığımda hep yaşadıklarımı hatırlıyorum. Ben artık seninle mutlu olamıyorum anne. Ben yurda gidiyorum.
Eylül yapma. Eylül gitme. Eylül beni bırakma. Eylül. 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 Yalvarıyorum gitme kızım. Bir şans daha ver bana. Kurban olayım affet beni annem. Ne olur gitme.
Özür dilerim anne. Ama kalamam. İstesem de yapamam.
Eylül! Eylül! Anne! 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 Ne olursun beni burada bırakma.
Yarem çok derin kanar her
Kızım, göremedim. O herifin nasıl bir şerefsiz olduğunu göremedim.
Cümle alemde soran olsa
Ne olursun affet beni.
Nereye gideyim?
Söz veriyorum artık kimseyi sokmayacağım aramıza. Seni mutlu etmek için her şeyi yapacağım Eylül'üm. Ne olursun gitme. Ne olur affet beni. Ne olur beraber eve dönelim anne. Bir şans daha ver bana Eylül, ne olur. Ne olursun gitme. Ne olur affet beni.
Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, Sen kal ölene kadar.
Eylül. Ne olursun Eylül.
Benim senden tek bir dileğim
Eylül. Ne olur gitme Eylül. Ne olur gitme.
Otur yanıma bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme.
Eylül, ne olur gitme. Ne olursun gitme.
Giden gitsin, sen kal ölene kadar.
Eylül. Eylül, ne istersen yapacağım. Ne olursun gitme. Ne olursun gitme anne. Eylül. Gitme Eylül, ne olur gitme. Eylül, ne olursun gitme. Hoşça kal anne.
Dilim lal olur ardın bakarken, zaman yok ki her ayrılık erken.
Eylül, anne!
Solar gönlüm nasıl çare bulsun, diğer yarımı bulmuşum derken. Nereye gideyim, nasıl edeyim?
Eylül gitme anne. Eylül. Eylül.
Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden Gitsin, sen kal ölene kadar. Dilim lal olur ardın bakarken, zaman yok ki her ayrılık erken. Solar gönlüm nasıl çare bulsun, diğer yarımı bulmuşum derken. Nereye gideyim, nasıl edeyim? Benim senden tek bir dileğim var. Otur yanıma, bekle duyana kadar. Gidenlere kanıp sen de meyletme. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Giden gitsin, sen kal ölene kadar. Sakın gitme, biz ölene kadar.